Çalışmanın, azmin bir sonucunu gördük. Ne mutlu bize. Artık ikinci ligde de çok güzel oyunlar yapacağız. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese Allah razı olsun. Sağ olun.
Biz, biz antrenmandan bu yana o kadar inanmıştık ki biz her zaman söylüyoruz. Biz takımdan ziyade bir aileydik biz. Antrenmanımızdan tutun, yani buraya kadar inandık, başardık. Kısıtlı bir kadromuz vardı ama biz baştan sonra inanmıştık. Başta Sayın Başkanımız, Onursal Başkanımıza buradan çok teşekkür ederiz. Ve başkan yardımcılarımız da bizle beraber geldiler. Bize çok büyük destek verdiler. Şu an sesim kısık, konuşamıyorum. Hani sözün bittiği yer şampiyonuz.
Namağlup şampiyon olup turnuvada ayrılıyoruz. Çok mutluyuz. Tüm takıma, teknik ekibe, başkanlarımıza hepsine çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ee, bu seviyeye gelebilmek için çok antrenman yaptık. onda on kazandık. Grup maçlarında namağlup geldik. Playoff'ta namağlup olduk. Bütün maçlarımızı kazandık. Oyuncularıma, yöneticilerime bize destek oldukları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Harika bir maç çıkardılar. Hepsinin ellerine sağlık. Artık ikinci ligdeyiz. İkinci lig için hazırlanmaya yarından itibaren başlayacağız. Çok teşekkür ederim bütün izleyenlerimize. Sağ olun, var olun.
İki gündür takımımızla beraberiz. İki önemli maçı vardı. Bugün e, birinci olarak bir üst lige çıkmaya hak kazandık. Çok heyecan verici. Ben ilk defa bu kadar kıran kırana geçen bir mücadele izledim. Takımı çok e, başarılı ve motive buldum. İnşallah e, bir üst ligde de kendilerine başarılar diliyorum. Avni Örki Başkanımız başta olmak üzere, kulüp başkanımız Birol Konak başta olmak üzere Pamukkale Spor Kulübü'nün tüm branşlarında başarı ve madalyalara, birinciliklere devam edeceğiz diyorum.
Böyle şey yap. E, pano gibi bir şey yap. Yani herkese çek tek tek. Ya sen hemen geç abi.
Çocuklar milli takıma çağıracağız ya, işimiz başka yani. Şimdi yağcı
Ha.